Yat, yat de.
Otur.
Pamela dayanamadı.
Ablam bu kızım.
Pamela'nın yemedi işte yemiyor. Çektiniz mi?
Pamela dayanamadı.
Buyur.
Ben video çekiyorum.
Ben de video çekiyordum ha.
Oo. <laughs> Fotoğraf çeksenize bir tane.
Dur çekeyim.
Pamela dayanamadı.
Sen beni de al.
Ver gel Pamela'ya da.
Ayrı çekiyor.
Çekil lan.
Berkat şey Özgür fotoğrafları.
Otur.
Yat de.
E, çocuk oturdu oturdu gelen giden yok. Heh.
Dur bir kaşındık. Fotoğraf çek. Beni de çek de şeye koyacağım. Benim genel köpekleri de çek.
Annem de arkada.
Otur.
Lexus.
Abla çekil.
Özlem sen de dön arada.
Pardon. Lexus oturmuyor ki Lexus. Berkat sen benimkini çeksene güzel çek.
Lexus gel. Öyle oturulmaz. Lexus gel bakayım. Bekle dur düzgün oturacağım ikisini değil mi?
Terliklerim de yok.
Beni aldı mı? Bak. Şeye koy. Lexus gel. Dur. Gel. Otur. Otur.